Shadow, acele et. Hadi bunu görmelisin.
Ne oldu?
Hiçbir şey. Bak.
Işıklar mı?
Bunlar kuzey ışıkları. Aşağıdan onları çok az görebiliyorsun ama buradan, yukarıdan bütün...
Maria!
Teşekkürler. Sadece biraz kendimi zorladım. Hepsi bu.
Buradaki düşük yer çekimi sadece durumunu hafifletiyor. Kendini zorlamaman gerektiğini bilmelisin.
Biliyorum, haklısın. Ama konu dünyanın güzelliğine gelince kendime engel olamıyorum. Oraya geri döneceğimiz günü sabırsızlıkla bekliyorum.
Ben burada yaratıldım. Dünyada bana yer var mıdır bilmem. Profesör Gerald beni üstün yaşam formu olarak yarattı. Seni iyileştirecek her türlü kapının anahtarı olmalıyım.
Sen ve büyük baban elinizden geleni yapıyorsunuz. Siz ikiniz araştırma yaparken zaman geçirmekten gerçekten mutlu olurum.
Uyarı, uyarı. Deneysel silah kanıtında gövde yarıyor. Birden fazla denek kontrolden muaftır. Bütün çıkışları kapatın.
O robot büyük babanın laboratuvarına doğru gidiyordu. Shadow, onu kurtarmalısın.
Bunu halledeceğim. Burada bekle. Geri döneceğime söz veriyorum.
Hayır. Bu doğru değil.
Ulusların koruyucu birimleri. İniş için hazırlanın.
Askerler sığınağa saldırıyorlar. Kanıtlar yok olacak. Ama daha çok erken. Her şey çok hızlı ilerliyor. Profesör, hemen. O sadece basit bir kabus değildi. Her şey sığınağın görünümüyle başladı. O hayatta kaldı mı? Hayır, mümkün değil. Cevaplara ihtiyacım var.